Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. K Y K yurt yemek yardımına zam yapıldı. Bu videomuzda da K Y K yurt yemek yardımı nedir? Miktar ne kadar olduğu onlardan bahsedeceğim. İlk olarak K Y K yurtlarında asil olarak kalan adaylara sabah ve akşam olmak üzere yemek yardımı yapılmaktadır. Bu yemek yardımı nakit olarak değil de yemek olarak verilmektedir. Sabah kahvaltısında yemeğinizi yersiniz. Akşam da yine yemeğinizi yersiniz arkadaşlar. Nakit olarak verilmemektedir. Yemezseniz de sonraki güne devredilmemektedir. Ayrıca misafir kalan öğrencilerin bu hakkı bulunmamaktadır. Gelelim şimdi yeni miktara. Sabah kahvaltısı geçen yıl altmış beş T L idi. Bu sene yetmiş beş T L olmuştur. Akşam yemeği de geçen sene yüz otuz beş T L idi. Bu sene yüz kırk beş T L'ye çıkarılmıştır. Yani iki yüz T L'lik günlük yemek yardımı yüzde kırk zamla K Y K yurtlarıyla aynı zam oranıyla iki yüz yirmi T L'ye çıkarılmıştır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar, üstüne basarak söyleyelim. Nakit yardımı değildir, yemek yardımıdır. Parmağınızı okutarak yemeğinizi yersiniz arkadaşlar. Nakit olarak geri ödeme şeklinde olmamaktadır. Merak ettiğiniz soruları yorumlara sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.